Arkadaşlar merhabalar. Cihan Yakut'a hoş geldiniz. Bugün sizinle tekrardan güzel bir hikayeye değinip daha sonrasında deneyimlerle ilgili, örneklerle ilgili birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Günlerden bir gün kör kuyunun birine bir eşek düşüyor arkadaşlar. Eşeğin sahibi de üzüntüden bütün köylüyü çağırıyor. Gelen köylü artık bu eşeğin oradan kurtulmayacağını dile getirerek üstünü toprakla gömelim deyip karar alıyorlar ve eşeği gömmeye başlıyorlar. Gömülen eşek üzerine atılan toprakları sürekli silkeleyerek, silkeleyerek, tekrar silkeleyerek altında oluşan topraklara da devamında basarak bütün kuyuyu yukarı çıkmayı başarıyor. Bunun karşılığında şaşıran köylü eşeği karşılayıp sahibine teslim edip bu şekilde mutlu bir sona varıyorlar. Burada bizim öğrenmemiz gereken olay nedir arkadaşlar? Yani üstünüze gelen her şeyden biraz silkelenip başarı için devam etmeniz ve o ışığı görmeniz, hayaline ulaşmanız, hedefinize ulaşmanız olacak. Burada bir örnekle devam edersek ben kendimden yola çıkmak istiyorum. Yıllar önce el attığım bir iş vardı arkadaşlar. Ve ben gerçekten ister inanın ister inanmayın arşivimiz bunlarla dolu. Ben size daha sonrasında her şeyi ispatlayabilirim. Buna bazen ihtiyaç duyuyorum arkadaşlar. Çünkü eleştirilerinizde bazen üzülüyorum. Ben sizinle doğruları paylaşırken böyle şeylerin olmamasını ümit ediyorum sonrasında. Hikaye şöyle devam etti. E, tüm samimiyetimle e, size olanı aktarmakla mükellefim. Çünkü biz bu yola doğru olarak girdik ve doğruları en şeffaf şekilde aktaralım diye başladık. Param bitmişti ama öyle bir bitmişti ki yoktu yani. E, simitçiden işte bedava yazdırma süreçleri, işte arabada yatmalar, kirayı oluşturamamalar gibi bir süreçti. Ama dediğim gibi her batışın e, bir çıkışı oluyor ve o çıkış sizi e, iki kat, üç kat ve yeri geldiğinde on kat daha fazla güçlendiriyor. Bunlardan ben hayatta üç, toplam dört defa e, tecrübe sahibi oldum ve her seferinde daha başarılı geriye geldim. Bunlara hazırız. Bunlara hep hazır olmak lazım. Sonrasında ben e, son dakikaları oynarken, cepte parasız pulsuz gezerken tabii e, karizmamızı da çizmeyelim diye kimseye ağzımızın e, açlığını anlatamıyoruz o zamanlar. İnsanlar sizden kaçmaya başlıyor. Gerçekleri hissettiği an, paranız olmadığı an kaçmaya başlıyor. Hiç kimse sizinle muhatap olmaya başlamıyor. Ciddiye bile alınmıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, sektörünüz ne olursa olsun öncelikle problemlerinizi anlatmamaya çalışın. Çünkü bu zayıfları insanlar size karşı hep kullanacak. Dik durun, savaşçı olun ve hep onu çözmekle mükellef olun. Pazarlamış olduğum bir yerde üç hissedar olan, e, çok farklı karakterlere sahip olan üç e, abiyi e, ikna ettim. Ben dedim sizin yerinizi satarım.
Ee, o zamanlar işte yeni gelmişim Almanya'dan, e, Türkiye'yi daha yeni tanıyorum, onlar beni yeni tanıyor. Getirdiğim tek şey teknik bilgim, disiplinim ve özgüvenim arkadaşlar. Başka da hiçbir şeyim yok elimde çünkü param yok. O süreçte ben müşteri e, beni arıyor. İşte müşteriyle diyalog haline geçiyoruz. Ben ona direkt param olmadığını anlatıyorum. Neden? Çünkü benden on beş milyonluk bir malı beş milyon e, altında o zamanlar işte on milyona bitirmemi rica ediyor. Ben dedim hani ben bunu telefonda yapamam. Kalkıp gidip yerinde insanlarla birebir görüşmem lazım. Bir haftadır, iki haftadır. Bunu finanse edersen ben bunu yaparım dedim. Sağ olsun kırmadı, inandı bana. Cebime işte o zamanın parasıyla üç beş bin lira bir şey koydu. Ben çıktım. İstanbul'un yolunu tuttum. İşte gereken muameleler, konuşmalar, gereken yemekler, içmeler, her şey dahil insanları ikna edip geri geldim. Sonrasında e, geriye kalan üç beş kuruşla da o tapu gününü atlatmaya çalıştım. O süreçte inanın bana arkadaşlar, hiç kimse bana inanmıyordu. Ve herkes o eşeğin üstüne atılan kumdan bana atıyordu. Ve ben silkelenmeye devam ettim. En sonunda o kuyunun üstüne çıktım ve bütün İzmir beni konuştu arkadaşlar. Çünkü bana bir Louis Vuitton çantası para, o günün komisyonu değerinde beş dairelik para geldi. Ondan sonra tut tutabilirsen Cihan Yakut'u. Yani demek istediğim şu, bir eşektir bir kuyudur. Sonu iyiyse her hikayeden bir şeyler çıkarıp kendinizi o noktada görüp buna inanıp hareket ederseniz inanın bana başarı her zaman sizinle olacak. Parasızlık gelici ve geçici bir şey arkadaşlar. Kendinize olan inancınızı hiçbir zaman kaybetmeyin. Ve tek dostunuz sizsiniz. O kör kuyuya düştüğünüzde bunu daha iyi anlayacaksınız. Silkelenmeye devam ediyoruz. Silkelenmeye devam ediyoruz. Silkelenmeye devam ediyoruz. Hoşçakalın.